Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Hemen başlıyoruz ama ondan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve hemen başlayalım. Bu arada yarın çok güzel bir video gelecek. Sakın kaçırmayın. Allah. Sakın kaçırmayın. Saat 5 gibi gelebilir yani. Yüklenmesi zor olduğu için biraz. Evet, başlıyoruz da Burger King ne ya? Dün de oynadım, aynısı vardı. Neyse. Biz oynamamıza bakalım.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Evet.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Ya hak. Hayır.
Şansını kafayla denedi. Golün gelmesi için elinden geleni yapıyor.
Hadi.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Hayır ya.
Bu kez kafayla gol geldi.
Yes. Hadi bakayım.
Büyük kafa.
Kardeşim o senin neyine yarayacak ya. Bir iki saniye kullanıyorsun.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Direkt ya.
Kafayla şut çıkardı.
Hadi.
Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor.
Pum, hadi bakayım.
İşte bu kadar.
Girdi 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 girdi. Uy, güzel attım ha.
Güçler bitti. Şimdi hata yapan kaybedecek.
Uf. Uf. Hadi girsin o. Hadi ya.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Maçta şimdi son 45 saniye. Bu fark kapanabilir.
Hayır.
Skor 2-1.
Hadi be.
Şanssız direkten sekiyor.
Hadi.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. İnanılmaz bir gol.
Öğren de gel.
Maçın son 30 saniyesi. Topu havada tuttu.
Hayır.
Top direkten döndü.
Hayır ya.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hadi. Hadi.
Direğe çarptı.
Hadi.
Güzel şut. Heyecanlı maçta son saniyeler. Oradan golü var.
Hadi yes. Öğren de gel.
Maçta son anlar.
Lan hadi hadi ye.
Süper bir gol.
Yiyeyim yiyeyim. De bana öğren de gel diyorsun, şu gole bak ya. Aa, değmeden bitti maç, ağlama.
Ve maç bitti. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Evet, hemen kaydı durduruyorum, reklam arası diyecek çünkü. Evet, hemen kaydı yeniden başlattım. Ve 6. seviye oldum. Evet, aldık ödülleri. Hemen bir öğren de gel diyelim, oynayalım direkt hemen. Hemen oynayalım. Oynamasak olmaz. Brawl Stars videosu yarın gelebilir.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top orta sahaya indi.
Ve mücadele başladı. Müthiş karşıladı. Maç golle başladı.
Hadi.
Güzel çıkardı.
Uy. Nasıl çıktı lan?
İyi bir vuruş gelmedi.
Aha.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Oğlum bu nasıl iyi vuruşlar.
Savunmaya çekildi.
Yo ya kafayla ne biçim.
Çok agresif saldırıyor. Kalesinde gol görebilir. Kafayla attı.
Yes, öğren de gel hadi bakayım.
Gol, gol kafayla. Şansını kafayla denedi. Buzladı.
Hayır ya.
İşte gol. İşte gol. Kafayla şut çıkardı. Direkten döndü.
Evet böyle. Hayır ya, değil mi?
İki oyuncu da sahaya galibiyet için çıktığını kafa vuruşuyla gol geldi.
Hadi. Oh yeah.
45 saniyeyi geride bıraktık. İki oyuncu da eşitliği mükemmel bir kafa golü.
Yes.
Beraberlik golü her an gelebilir.
O mu kafa golü mü? Belli değil.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kafasıyla topu kaleye kafayla attı.
<laughs>
Gol, gol kafayla. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geliyor bak, geliyor tam yerden.
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor.
Hayır ya.
Maç şimdi 4-3. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Bu olmadı.
Al bakayım.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak? Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Maçta son 5 saniye. Hakem maçı bitirdi.
<laughs> Kendi kaleme gidiyordu.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Oyun maç bitti. Oğlum ben palyaço olmuşum. Hemen durduruyorum. Hemen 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 hemen. Ya. Çok. Evet, reklamdan dolayı özür dilerim size. Evet, alalım hemen ödüllerimizi. Hemen toplayalım da şunu. Bu kadar mı geliyor ya? Evet, hemen oynayalım.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak?
Ben palyaçoyum.
Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak?
Hadi bakayım bu palyaço hakkını verir.
Bu kez kafayla gol geldi.
<laughs> Oo, güzel.
Kafasını büyüttü.
O senin neyine yarayacak abi?
Şansını kafayla denedi. Yok bir gol.
<laughs>
Kafa vuruşu geldi.
Hayır.
Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Ya hak.
Kafayla şut çıkardı.
Hayır ya hak.
Adeta bir gol, gol, gol.
Uy. Uy uy uy.
Golü engelledi. Çok fazla savunmada kalıyor. Maçı yarıladık. Top ağlarla buluştu.
Yes.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
<clears throat> Uy.
Gol, gol, gol. Alta doğru vurdu. Maçı neredeyse koparttı.
Şimdi seni dondursam.
Muslama süper gücü geldi.
Sonra da böyle bir vursam.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Dikkatini de alsam.
Akıl dolu bir vuruş. Yerden gol peşinde.
Ben öyle yapıp da kendi kalene atma da.
Topu kendi direğine çarptırıyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Top ağlarda ve gol. Büyük kafa kullandı.
Gel lan hadi bakayım.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top direkten döndü. Önce direk, sonra gol geldi.
Oo, ho, ho.
Gol geldi, gol. Maç bitmek üzere. İşte gol. İşte gol.
Uy.
Ceza sahasına doğru son saniyeler.
Taktikler bende bitmez kardeş. Al bakayım, al bakayım.
Harika kurtardı. Maç sona erdi.
Yes. İşte böyle.
Birbirinden harika goller izledik.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. 15 abonede FIFA'ya başlıyoruz. Bir de Mortal Kombat'a başlıyoruz ve görüşürüz.